Kolsuzum, kolsuzum. Tamam, o da öldü. Başka? Ne oluyor ya? Oğlum öylesine mi vuruyorsunuz? Oha! Adam bıçaklı bitti ya. Nerede bu adam? <laughs> O da atlasa tabii ki de öleceksin ya. Allah'ım. Hakikaten iyi düşünülmüş. Ben bomba atayım de. Allah! Hakikaten kocaman bir kolsuzum abi. Sinek de yani. O sıyacağın zamanı bul. Abi oyuna odaklanamıyorum ya. Şu an oyuna odaklanamıyorum.
Slowly kisses passing by the river.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Battlefield bir ölüm maçı oynuyoruz arkadaşlar. Bugün isterseniz hiç vakit kaybetmeden, hatta ben şu spot yapalım. Başlayalım oyunumuza. Farklı bir içerik olsun diye Battlefield bir aklıma geldi arkadaşlar. Zaten yakında çekeceğim demiştim. Şurada bir çatışma var. Hemen oraya doğru gidelim hemen. Hayır ya. Dur dur. Kolsuzum, kolsuzum. Ha tamam. Abi. <laughs> Hemen de öldüm ya. Evet. Hemen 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 hemen. Go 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 go. Yalnız bu arada arkadaşlar kötü oynuyorsam kusura bakmayın. Ee, Battlefield bire alışmaya çalışıyorum. İnşallah en kısa zamanda biraz daha iyi olmaya başlarım. Abi ya. E, en azından şey aldık, biraz puan aldık ama. Abi ya ama. <laughs> Böyle bazen oluyor ya. Bazen de şöyle bir şey oluyor. Ee, toz yapıyorlar. Arkadan bir an bir yani önden bir iki bir adam geliyor. Arkadan bir adam daha geliyor. İkisi de vuruyor. Toz oluyor ondan sonra orada. Öyle bir sıkıntısı var mesela. Başka başka. Bak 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 bak. Tamam. O da tamam. O da öldü. Başka. Ne oluyor ya?
Öyle bir bağırma sesi geldi ki. Sanki adam binadan atlamış gibi bir, yüksekten bir yerden atlamış gibi bir bağırma var sesi var ya. Dur dur. Bir saniye. Evet. Çabuk çabuk çabuk. Bir gelmiyor lan adam, gelsin ya. Şurada mı? Yo. Ee, nerede bu adamlar? Evet. Golsuz nokta com'a hoş geldiniz arkadaşlar. Golsuz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Abi hakikaten kolsuzum ya. Allah'ım yarabbim ya. Abi adamı yakınımda ve öldüremedim ya. Böyle bir şey olamaz ya. Aynı şekilde Valorant da oldu ya. Valorant'ta ne dereceli mi derece yok, derecesiz girmiştik. Ne demek lan adam? Oğlum öylesine vuruyorsunuz. Oha! Adam bıçaklı bitti ya. Abi neden geliyor? Arkadan önden geliyorlar ya. üçte dört, üçte dörde gidiyoruz ya. üç kere kill almışım. dört tane dört kere ölmüşüm. Of, bakalım bakalım nasıl olacak bu iş. Ya oraya duvar olduğunu bilmiyordum ha. Duvar varmış lan orada. Ya sen anca bombayı at. Heh, tamam. Ya kırk beş vurdum lan. kırk beş, kırk beş. kırk beş vurmuşum ya. Dur ya bir saniye. Evet, silah değiştireceğim. Şunu bir kullanalım bakalım. Bu silah güzel bir silah yalnız. Eğer ki Battlefield bir oynayan varsa tavsiye ederim yani. Güzel bir silah. Ama kolsuzum. Ee? Aa, arkadan gel. Oğlum. Ha. Ben dedim ki adam pusmuş mu dedim sandım da. Abi adam göremiyorum ki. Ha tamam. Bizdenmiş. Tamam. Başka başka. Ya görebilsem vururum da göremiyorum ki adamları. Of. Az kalsın. Abi sen görmedin mi?
Uy. Güzel combo yaptık ya. Başka başka. Başka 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 başka. Oh tamam. Onu da aldık. Başka? Başka yok mu? Başka başka başka. Ya. Geç fark ettim. Altı iki tane adam varmış ya. Olsun. Aa, iyi gidiyoruz ha. sekize iyi gidiyoruz ha. Tamam. Hemen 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 hemen. Ha. Orada sniper'cı gördüm ne sandım ama değilmiş. Ya. Tam da öldürecekken arkamdan gelme ya da yandan gelmen sıkıntı ya. Bu arada arkadaşlar eğer ki e, Battlefield bir ya da bunun gibi oyunlar gelmesi istiyorsanız, hani istiyorsanız tabii ki de e, yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani yorumda belirtebilirsiniz daha doğrusu. Şöyle, evet, maç bitiyor, bitiyor, bitiyor. Ya kocaman bir kolsuzum abi ben. Oy, son kill'i ben mi aldım acaba? Hangisi? Empire's Edge. Belgium. Ben bundan bundan yanayım. Belgium Blitz seçildi daha çok. Neyse. Hey güzel. iki bin altı yüz elli puan kasmışız. Güzel. Güzel güzel. Geçen maç geçen maçlarda bayağı bir kasmıştım puan. Bayağı bir güzeldi. Neyse arkadaşlar, maç başlasın, ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, maçı başladık, hemen dalıyoruz, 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 dalıyoruz. Hemen de bağışmalara başlıyoruz. Hadi be. Abi sinek var yalnız bu arada ya. As as edip edip diyor ya. Come on man, come on. Oha. Siyah dumanlı mı o? Ben şöyle bir yatayım bakalım. Mama bile yok. Oha. Abi kolsuzum abi. Bu nedir ya? Adam yukarı çıkmış. Allah. Ya bombayı da at zaten. Ben de sana atayım mı? Atma şimdi. Öyle atamam zaten. Bak.
Our team is in the lead.
Ödüm koptu la. Adam geliyor baya baya. Ondan sonra bıçaklıyor ondan sonra. Hadi altmış sekiz buldum ya. Nerede bu adam? <laughs> O da atlasa tabii ki de öleceksin ya. Allah'ım. Hakikaten iyi düşünülmüş. Hemen çıkışın hemen önünde bomba koymalı. Hakikaten I Q, I Q yüzden fazla yani. Aslında bu taktik aslında. Taktik değil de hani aslında akıllı aslında. Evet. Şimdi bulalım bakalım adamları. Bak bak bak. Oğlum kafada yedi ölmedi lan. Ha. İşte böyle. Oraya biz çıktı. Uy. Ya kilimi çaldın lan. Başka mı başka başka yok. Nereden geldi lan? Hadi. Hadi çık, bir tane daha, bir tane daha vardı orada. Şu yukarıdan var mı yukarıda? Hala kimse yok. Madem kimse yok şöyle yukarı çıkalım ya. Tabii biz bomba koymadıysa koymamış, tamam. Şu an bizimkiler eli geçirmiş yukarıya, tamam güzel. Bak bak bak. Bak orada orada bak orada. Allah! Ya abi sniper'cı. Ay Allah'ım.
Halfway there, we need to push harder.
dört kilo almışsınız anca ya. Ben şöyle bir, bir tane bomba atayım da. Allah! Arkadan kocaman bir kolsuzum abi. Bombayı da oraya atamadıysam var ya. Adam kaçtı oraya doğru. Abi nasıl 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 yukarıdan birileri var mı? İlla ki vardır. Var mıdır birileri? Yok, tamam.
Allah. Bu sefer arkadan geldi ya. Başka başka başka. Başka nerede başka? Çıkın lan bakayım lan ortaya. Birisini akınıyor akınıyor. Oha. Adam hiç. Tamam güzel. Abi yandan vurmasaydı, yandan gelmeseydi o kili, o kili alacaktım ben ya. Allah Allah. Var mı lan burada birileri? Buradan ne, buradan buradan. Ya abi. Atacağın şey ya. Ne atıyorsun ki? Sayende adamı görmedim. En azından biraz puan kazandık. dokuza yedi gidiyoruz ha. İyi gidiyoruz. Hani ölme konusu değil mi? Ki konusunda iyi gidiyoruz da. Genel olarak bilmiyorum ya. Genel olarak fena değil yani. Uy, sniper'cı. Sniper var. Sniper, sniper. Nişancı var. Nişancı var, nişancı. Abi nasıl oldu? Abi seksen vurmuşum bir de. seksen mi vurmuşum? Haydi beş, beş kill aldıklarımı kazanıyorlar. Çabuk olmamız lazım. Burada bir mi var? Yok. Ana, bir kill. Kazandılar ya. Bakayım. Bir iki maç yapalım, ondan sonra şey yapalım. Ee, bitirelim videoyu burada. Abi <laughs> yüz iki, yüz üç kill yapmışız. Bir farkla yenildik ya. Yok, bir fark değil. Bayağı bir farkla. Bayağı bir fark. doksan üç yüz. Ben öbür tarafa bakmışım da alt tarafa yüz tarafa bakmamışım. Ama bu sefer bu maçta fena değildik ya. Diğer maçlara göre. Tamamdır. Maçımız başlasın. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Evet, maçımız başladı. Bu sefer farklı bir silahla geldim. Şimdi Tamam, burası kapalı.
The enemies have struck first.
Abi tam da ayağım kaşınıyor ya. Abi. Kaç? yirmi altı bulmuşum ya. Şuradan mı gelelim bakalım. Hatta ben bunu kilitlemiyoruz değil mi? Ne oluyor lan? Bakalım neye çıkacak bu? Ha, buraya çıktı. Ne oluyor be? Abi adam şey değilmiş ya. Yalnız ayağım kaşımasından dolayı odaklanamıyorum ki oyuna. Söyleyeyim mi? Bence sivrisinek ısırdı ayağıma. Burada bir sinek dolaşıyordu. Ben şu silahla devam edeyim. M bin dokuz yüz dokuzda devam edeyim ben. Bu silah güzel bir silah. Oha! Adamı öldürdük ya. on iki canlı adamı öldürdük. Dur dinlenmem gerek. Bombayı atalım bakalım. Oy dur dur. Gaz bombası atmışlar buraya. Bu adam ne koşamıyor ya. Tamam, burada kimse yok. Uf abi ayağım çok kötü kaşınıyor ya. Söyleyeyim bence sivrisinek ısırdı ayağıma. Of. Şu an var ya oyuna odaklanamıyorum.
O, en azından bir kill alabildik ya. Of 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 of. Yalnız çok kötü kaşınıyor ya. Abi bu senedeki sivrisinek daha, daha acayip. Geçen, geçen sene de acayipti zaten. Bu sene de acayipler. Artık ne yaptı derse bunlar. Abi bu silah da güzel. Hızlı atış ediyor. O yüzden de beni kolay öldürmesi normal. Yani hızlı öldürmesi normal. Kolay değil de. Şuradan gelelim bakalım. Bak şurada bir tane gördüm. Bak bu adam kesin sniper'cı. Bak öldü. Abi sinek de yani. Isıracağın zamanı bul. Abi oyuna odaklanamıyorum ya. Şu an oyuna odaklanamıyorum. Uf, çok kötü kaşınıyor ya. Var ya sinek tam da zamanı bulmuş ya. Videonun zamanını mı buldun ya?
Halfway there, we need to push harder.
Aa, o adam oradaymış ya. Ya abi adamı geç fark ettim ya. Nasıl öldü ya? İki, iki cana kal. Ha, o zaman sonradan birisi kendi öldürmüş. Tamam. Ben dedim herhalde adamı öldürdüm diye. Abi ayağım kaşınıyor. Oha! Ya oha! Ta nereden bulmuş adam beni? Sniper'cı sence? Dur şurada. Ha. <laughs> Ben öldüm, adam öldü. Ben de öldüm, adam da öldü. Oh! Ama cidden söylüyorum. Nerede lan bu sivrisinek? Yürü git. Ayağımı ısıran. Dur ben şu şeyden sonra, videodan sonra ya şu sineğim artık ne yaparsam artık. Onun yüzünden ayağım kaşınıyor ya şu an. Oyuna odaklanmamış, odaklanmamış dedim. Odaklanamıyorum zaten oyuna zaten abi. Bu ne ya?
The enemies have almost won.
Var ya tam tam öyle bir zamanlaması var ki.
Ya. Abi cidden söylüyorum. Bu maçta resmen midemine soktuk, hepsi sinek yüzünden. Sinek artık. Abi zaten şu pencereler vuruyorlar ki, öyle bir vurmalar var ki. Uf, zaten bitiyor yakında maç. Az kaldı. İster biz kazanırız, ister onlar kazansın. Bu değil. Şu an var ya, maçın bitmesini istiyorum sadece. <laughs> Ve videoyu bitirip şu şeyden kurtulmak istiyorum. Aa, oha! Adam daldı. Yes man bıçakladı lan beni. Tamam, güzel güzel. Güzel. Hadi. Hadi gayet. Biraz daha kill daha versiniz. üç iki kaldı. Bari ben şurada birkaç tane kill alırım ya. Bitti, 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 bitti. Maç bitti. Of. Abi artık sivrisinek ısı nasıl ısırdıysa var şu anlık. Of. Of. Neyse bu da bitirelim en iyisi arkadaşlar. Çünkü kaç dakika olmuş? üç sekiz tane tamam oldu zaten, bu tip bu kadar da çıkıyor zaten. Şurada itibaren bitirelim arkadaşlar isterseniz oyunu, maç videoyu. <laughs> Şu an var ya, sivrisinek nasıl bir ısırdıysa artık şu anlık hiçbir şeye <laughs> odaklayamadım kendime. Of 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 of. Bu sivrisinek de tam da acayip ya. Neyse arkadaşlar, burada bitirelim. Hemen şey yapalım. Neyse. Eğer ki e, daha çok fazla Battlefield videosu gelmesi istiyorsanız, daha doğrusu Battlefield diye, Battlefield gibi oyunlar gibi, yani sadece Battlefield bir değil, Battlefield dört, üç gibi oyunlar oynamamı istiyorsanız siz yorumlar yazabilirsiniz. Sadece onlar değil, böyle bir bazı bir sürü böyle bildiğiniz, bilmediğiniz oyunlar falan varsa, yani benim bilmediğim ya da sizin bildiğiniz bir oyun varsa tavsiye edebilirsiniz.
Ya da böyle bir öneri bulabilirsiniz. E, ister hikaye olsun, isterse online olsun, multiplayer olsun, fark etmez benim için. E, tabii ki de e, bu ah abi çok kötü kaşınıyor hocam var ya. Neyse. Burada bitirelim arkadaşlar videomuzu. Daha çok video çekeceğiz inşallah. Daha çok fazla içerik, içerik çekeceğiz inşallah. Ee, bakacağız ve yakında inşallah şu mikrofonda <laughs> alalım. Telefonla e, sesimi kaydediyorum. Biraz zaman şey oluyor. Bazen telefon şarjı bittiği zaman telefon şey videoda çekemiyorum. Elim kolum bağlı oluyor. O yüzden de bir şey yapamıyorum. Neyse. E, en kısa zamanda alırım inşallah. Şu an bir zaman yok sadece. Hani para tamam da e, para tamam da ama zaman yok. Zaman olsa e, alırım. Evet, bu da bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.